Siyasette Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki koltuk mücadelesine bir kez daha bakacağız. Değişim çağrılarına kulak tıkayan Kemal Kılıçdaroğlu koltuğunu kaybetmemek için şu aralar yoğun bir çalışma içerisinde, kulislere yansıyan bilgilere göre. Ancak değişim hareketinin liderliğini almak isteyen Trabzon kliğinin de desteğiyle hareket eden İstanbul'un CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na tam olarak git ben geleyim diyemiyor. Net konuşmamakla eleştiriliyor ve çıkıp ben adayım, ben genel başkan adayıyım diyememekle eleştiriliyor. Peki ne yapacak? Ekrem İmamoğlu dün Tunceli'de, tam da Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketinde, kameralar önünde genel başkanını aradı. Cepten aradım açmadınız dedi. Acaba burada nasıl bir strateji, nasıl bir amaç vardı? Bu amacı, bu stratejiyi bizim anlatacak halimiz yok. Ama kameralar önünde genel başkanını arayıp telefonla aradım açmadınız demesi Cumhuriyet Halk Partisi tarafında çokça eleştirildi. Ve bir başka isim. Şu tabloda da yazdığımız isimler aynen o zamanlar bazıları o niye burada, o isim niye burada diyordu. Özgür Özel. Özgür Özel de şu anda ben de varım diyecek mi demeyecek mi? Bu bakılıyor. Özgür Özel de Manisa'dan mitinglere başlayacağını duyurdu. Belki Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel'in arasının Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'na göre daha iyi olduğu söyleniyor. Ama Özgür Özel'in son dönemdeki söylemleri bunun tam da tersini gösterir cinsten. Bütün bu tartışmalar, bütün bu stratejik hamleler içerisinde acaba diğer klikler ne yapacak? Mesela son dönemde 10 Aralık kliği diye bilinen ve Oğuz Kağan Salıcı'nın başını çektiği gruptan çok fazla ses çıkmıyor. Acaba Canan Kaftancıoğlu, Oğuz Kağan Salıcı gibi isimler son dönemdeki tartışmalara ne diyor, ne söylüyor? Herhangi bir açıklama görülmüyor. Genel başkanın arkasında net bir duruş olduğu görülmüyor. İşte Mustafa Sarıgül'ü ele aldığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'na Mustafa Sarıgül'ün son dönemde verdiği destek en net destek. Mustafa Sarıgül, Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmedi, biz kazandıramadık sözleriyle Ekrem İmamoğlu'na sert bir hamle yapmış durumda. Acaba bundan sonra ne olacak? Gelin şimdi iç siyasette kısa bir tura çıkalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde yaşananları haberimizden izleyelim.
CHP'de seçim hezimeti hesaplaşması bitmiyor, 3 cephede savaş büyüyor.
Seçim sonuçları bir yenilgi miydi?
Yenilgi olarak görmüyorum.
Ekrem İmamoğlu seçimi yenilgi olarak görmeyen Kemal Kılıçdaroğlu'na Tunceli'den cevap verdi, hezimetin adını koydu.
Şunu söyleyeyim, biz bir seçim kaybettik.
Bununla yüzleşmek zorundayız. 2023'ü kaybettik. Tarihi bir seçimdi. Kazanmalıydık. Doğruları konuşan Ekrem İmamoğlu olmak zorunda. Millet bana onun için oy veriyor.
CHP kulislerindeki son iddia CHP Genel Merkezi'ne bomba gibi düştü. Grup Başkanı Özgür Özel'in istifa hazırlığı yaptığı iddia edildi.
Grup başkanlığı görevinden istifası konuşulan Özgür Özel karşı atağa geçiyor. Anadolu turuna memleketi Manisa'dan başlayacak.
CHP'ye ilişkin yeni iddialar ve açıklamalar gelmeye devam ediyor. Özgür Özel'in genel başkan adayı, Ekrem İmamoğlu'nun ise 2028'de Cumhurbaşkanı adayı olacağı iddia ediliyor.
Kılıçdaroğlu ise tüzük değişikliğiyle yetinmekte kararlı. Kurmayları genel merkezde değişiklikleri hazırlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.